Kaydı başlattık ama.
Bu ne ya?
Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Kanala hoş geldiniz. Bu ne F P S kaybıdır ya.
Train's getting away. Come on, onto the skiff.
Mücahit bu sefer sen kullan. Bu ortada oturan ne iş yapıyordu? Ateş mi ediyordu?
Ah, hiçbir fikrim, hiçbir fikrim yok. Bir
Sağ üstten gidiyor.
Bak konum veriyor ona.
The rocket's on a train headed for the hangar.
Sağ üstten giden şey. Bizim füze başlığı mı neyse.
Evet, ona yetişmeye çalışıyoruz.
Can't your people do it?
Ha, bu bir işaret veriyor ya Mücahit.
We didn't. Forget it. We'll lower it ourselves.
Konum koyuyor. Şöyle ben e, iki hafta kadar önce burundan bir ameliyat oldum. Bir de üstüne grip oldum. E, böyle action'lı şeyleri Mücahit'e vermek şu an daha uygun olacak. Çok takılıyor ya. Grafikleri mi kıssak acaba?
Ondan mıdır?
Biriniz bir şey söyledi ama olmadı.
Grafikte
Köprünün altında durma abi. Direkt karşıya geç.
Karşıya derken sağ tarafa doğru mu gidecek yani?
Evet, o aralıktan gitmemiz lazım.
A!
Şu aralıktan.
Göremedim.
Şuradan işaretledim bak, gördün mü? Ne dedi? Bir şey dedi. Bir köprüden bir şey yap dedi. Ne biçim bir yermiş burası ya. Hadi Mücahit yapabilirsin. Çıkar bizi buradan. Hayır.
Anam!
Öldük.
Orada şeye, eee, yok ölmedik ya.
Ölmemişiz iyi.
Tornado vardı da.
Ha. Bas gaza, bas gaza. Ya ne oluyor? Sinir oldum iyice.
Ge- geçtik sayılır.
Bir vardığımızda yapsaydık acaba?
Ya bu grafik ayarlardan mı yoksa yeni map yüklenmesinden mi yapıyor onu da bilmiyorum. Grafikten olacağını zannetmiyorum çünkü olsa şu an olur yani.
Keep going. We're almost there.
Neredeyse geldik diye kız bak.
Bağlantıdan olabilir mi? Sende ping olabilir mi?
Bilmiyorum ki.
Benim ekranın ekranın sağ altında şey yapıyor bak, bir şeyler çıkıyor, işaretler çıkıyor. Sizde çıkıyor mu bilmiyorum ama.
Bende bir şey çıkmıyor.
Şu anda Wi-Fi işareti var.
Sola. Sola sola nereye gidiyorsun?
E, burası değil mi ya? Ya burası burasını gösteriyor.
Bilmiyorum ki burası mı? seksen metre vardı. İyi tamam inelim bakalım ne olacak.
Tava şeye basarsan, shift'e basarsan hedef buraya gösteriyor.
Hı, tamam neyse. Dur silah yapalım.
E, kayıt noktası diyor.
Şu silah. Tamam doğru yerdeyiz öyleyse. Dot. Birlikte gidelim arkadaşlar. Önde giden kim? Köfte.
Benim.
Hah gördün mü köfte?
Ha?
Oh, you have got to be fucking kidding me!
Kaç yavrum.
Clear 'em out! Clock is ticking, people! The clock is not ticking! The clock
Köfte ölmedin değil mi içeride?
Bunlar
is about to explode! Wiped out!
Öl öl.
garip bir şey.
We gotta get that bridge down, now!
Garip bir şekilde bunlar e, bana saldırmadılar ya.
Birlikte gidelim de. Cortlamayalım. Nereye gidiyoruz? Dur lan yanlış bastım yine.
Şurada adam var, arka, arkada adam var ya. Oyun sapıttı şu anda var ya.
Şu an donuyor
Ha, gördüm.
mu oyun?
Kocaman var orada bir tane ama canım çok gidiyor. Kafaya kafaya şöyle tık tık. Tren gelir. Tren gelir, hoş gelir. Şu ne? Şurada bir şey var.
Bridge control! We're too late!
Şurada bir şey var dedim.
No!
Ana. Ne oldu? Neyi yapamadık?
Burada demek ki bir yere koşup bir şey yapacaktık demek ki. Orayı kaçırdık.
Yazıları ok.
Durduracaktık herhalde orada.
Abi çok kötü oldu şimdi.
Ha. Seri gidelim o zaman.
Halim sen oyunda mısın?
Abi interneti değişeyim dedim.
Oh, you have got to be fucking kidding me!
Çünkü benim internetimden kaynaklı donuyor olabilirdi. Çıktı oyundan.
The clock is not ticking!
Açıl, açılmasını bekliyorum.
It's about
Bu ne yapıyor burada acaba? Ben buradayım hey. Ha şöyle adam yerine koymuyor bizi ha.
Uh, guys? The bridge controls are not an option!
Köprü kontrolü bir şey yazdı altta, okuyamadım.
Grab that. Okay, but what am I shooting at? That big clamp.
Köprüyü ateş ediyorsun en sonda geldiğinde.
Burayı indir diyor ama.
Köprü ayağına mı?
Köprüyü indirmek için salvoyu kullan diyor. Salvo ne abi?
Nereye atacağım ki anlamadım ki.
En sonda bir silah veriyorlar orada.
Köprü.
Onunla birlikte atış yapıyorsun.
Hedef neresi?
Ne?
Yukarı tırmanıyorsunuz ya.
Geliyor vallahi. Yukarı tırmandık abi biz, ne tırmanması ya?
I'm wounded! Get over here!
Hayda. Kendi kendi.
Ah. Bak salvoyu kullan diyor. Salvo dediği ne?
Oradaki silah var. Yerde yaratığı öldürüp aldığımız bir silah var.
Ha.
O.
E tam neyini kullanacağız onu?
Yaratığın kendi silahı.
Bana ama köprüye, köprüye bir şeye ateş etmemiz gerekiyor. İner inemez koşalım hemen oradaki yaratığı öldürelim.
Tamam sen git yaratığı öldür, ben şuradaki iki taneyi alayım.
Köprünün ayağına ateş ediyorsun.
Halim sen de gir artık şu oyuna.
Girmeye çalışıyorum abi.
Nerede lan o?
Whoa!
Oh, you have got to be fucking kidding me!
Paramount! Clock is ticking, people! The clock is not ticking! The clock is about to explode! The train's coming! We gotta get that bridge down, now! Let's move! Go!
Köprüyü indirmemiz lazım diyor.
Salvoyu kullan diyor. Salvo dediği silahın adı. Nereye ateş edeceğiz salvoyla?
Silah silah.
Tam nereye ateş edeceğiz onu soruyorum.
Ayağına ateş ediyorsunuz abi. Beni bir dinleyin ya. Köprüye direkt bir bakın. Öleceksiniz.
Uh, guys, the bridge controls are not an option. Then we bring it down the old-fashioned way.
Tamam al salvoyu.
Bak burası.
Grab that salvo.
Al, aldım. Tamam.
Okay, but what am I shooting at?
Nereye ateş edecek şimdi?
That big cloud.
Köprünün ayağı nerede?
That'll bring it down.
Tek, ya kelepçe şurası galiba.
Bullseye! The bridge is coming down!
Hah.
Holy shit!
Desene abi ya.
That's, uh... No. That cut it a little close. Oh, yeah, it did.
Birinci silahımın mermisi bitti. Şuralardan silah mermi almalıyım.
Come on. Let's just get back to the stick.
Ha, önüme geçen kim?
Bir şeyler geliyor gençler.
No rest for the wicked, people!
Ah.
Swarm!
Come on, Delta, put him down!
O güzel kafanızı getirin buraya gençler hadi.
Thanks for the help, Jack! We got a pouncer! Hey!
Frag out! Gotcha!
Think you're tough? Let's find out! Growing flesh!
Nasıl patlıyor diyorsunuz değil mi? Kız kalk şuradan, şuradan mermi alacağım.
Sweet!
Şurada birinci silahımın mermilerinden vardı. Onlardan almam lazım.
One less.
Tam olarak neredeydi biliyor musunuz? Şuradaydı. Kim o ya?
Abi pençe ne kadar kötü, kötü bir silah ya.
Abi nereden vuruyor? Aşağıdan vuruyorlarmış. Bir de iskif alıyor.
Bir dakika geliyorum. Ha.
Whoa! You gotta be kidding me.
Pençe kötü mü demiştin?
Evet.
Neyse onun silah.
Isınıyor mu bir şey oluyor. Garip bir silah.
Onların silahı herhalde o ya. Biz şimdi ne yapmamız gerekiyor? Geri şeye mi? Kaykaya mı gideceğiz?
Last one's down. We're good here.
Aha başarım açıldı.
Tamam.
Good news, children. I don't know how you did it, but my scouts have just informed me that your rocket train safely entered the hangar.
Glad to hear it, Paddock.
That's the end of my good news. You have another task. Go secure the hammer's targeting beacons.
Targeting beacons? But for the Hammer of Dawn?
Our system was based on targeting beacons. I was saving that
Bak yine gitti. Siz, sizde var mı bir şey?
B döneceğiz herhalde. Yok, loading yapıyoruz şu anda. Galip girdim bu arada.
Giriyorum.
Ben de şu an görüntü dondu. Bir loading var da.
Size sağ altta işaret çıkmıyor. Bak ekranın sağ altına bakar mısınız? Şu loading çıkarken. Şu anda bir şey yok da bak bende çıktığı zaman söyleyeceğim ben size.
Hiçbir şey yok da bölümden sonra bir internetleri kapat yapalım.
Şu anda bir şey yok da ben sana söyleyeceğim olduğu zaman. Yani hepimize aynı anda mı gözüküyor bilmiyorum da.
Ya şimdi lag olsa şeyde de olur. Discord'da da olurdu yani.
İnternetlerimizle alakalı ya. Aynı anda bağlanmadığı için gecikmeler yaşanıyor herhalde.
Gerçi ses dosyasıyla bir görüntü nasıldır bilmiyorum da.
Bu zamana kadar bir şey var mıydı?
Ya bu bölümde oldu. Daha önce olmadı hiç. Şöyle e, duraklatma yapamıyorum arkadaşlar. İleri sarın izleyen arkadaşlarım. Çünkü duraklatınca video kayıt programı saçma oluyor bu oyunda. Diğer oyunların hiçbirinde böyle bir sıkıntı olmamıştı. Olmazsa bu bölümü mü şey yapsak? Kısa tutsak. Biraz bekleyelim.
Ne yapalım gençler?
Diyelim bakalım ne olacak.
Yani yüklüyor bir şeyler ama.
Kayıt, oyun kayıt aldı mı? Onu da bilmiyoruz da. Kayıt almış mıydı oyun?
Yani en son belki şu yaratıklar, boncuklar <laughs> gelmeden önce almıştır belki. Bak oyun bende çalışıyor ama yüklemiyor. Geçerli kayıt noktasını yeniden yükle. Önceki kayıt noktasını yeniden yükle. Ama burada donduk.
Yani oyundan ayrıldı diyor.
Oyun, oyun, oyundan atıldı.
Halim interneti kapat da gel istersen. Kapat şöyle gel.
Öyle yaptım ben abi zaten.
Hmm. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. İnternetleri bir kapı aç yapıp sonra tekrar gelelim. Allah'a emanetsiniz.